Seyhan'ın Mutfak Aşkı'ndan hepinize yeniden merhabalar diliyorum. Siz değerli izleyicilerime hep ve her zaman olduğu gibi sevgilerimi, saygılarımı ve selamlarımı da sunuyorum. Gördüğünüz gibi mükemmel rengi, dokusu olan yumuşacık, yerken dişinizde o kadar böyle rahat, dişinizle hani o kadar rahat kesebileceğiniz erik pestili yaptım. Hemen malzeme listemiz şöyle iki kilo büyük eriklerden var. bir su bardağı iki yüz milimlik su bardağı ile su, bir Türk kahvesi fincanı dolu şeker ama sizler bir çay bardağı koyun, bir hayli ekşi olmuştu. Bir yemek kaşığı nişastamız var. Bir yemek kaşığı tereyağı var. Hemen yapım aşamasına öncelikle çekirdeklerini çıkartmak ile başlıyorum. Şöyle sizlere birkaç tane gösteriyorum. Tencerenin içerisine eriklerimi gördüğünüz gibi hazırlıyorum. Çekirdeklerini çıkartmadan yapalım, bütün olarak atalım derseniz pişmesi, e, erikler çünkü bir hayli büyük benim kullandığım erikler, hani içine e, böyle çok daha rahat su vesaire girmeyecektir. Daha doğrusu su koymuyoruz. E, bu da hani aklınızda bulunsun. Ben e, şu an için bir nişastalı su hazırlıyorum ama bunu hani püre haline geldikten sonra süzme işlemini yaptıktan sonra nişastayı koyacağız. Ben geçen sene nişastalı yapmamıştım ve de tereyağı vesaire hiçbir şey koymamıştım. Su vesaire hiçbir şey koymamıştım. Ee, böyle e, yerken biraz açıkçası dişlerde hani zor kesiyordu yani. Onu da açık açık e, belirteyim. Ve işte tencereye koyduk. Yayvan geniş bir tenceremiz var. Ee, kesinlikle su koymuyoruz bu aşamada. Nişastalı suyu vesaire kesinlikle koymuyoruz. Kendiliğinden e, sulanmaya başlayacak. Göreceksiniz zaten. Ocağın orta bölümünde ve şu an harlı bir ateşte yanıyor ama böyle dibine e, tutma ihtimali çok yüksek. Bakın suyu kendinden sulandı gördüğünüz gibi. Ve e, böyle e, harlı bir ateşte yandığı için dibi tutabilir. Altını kısabilirsiniz hani bu aşamadan sonra. Tamamıyla eriklerimizin püre haline gelmesi gerekiyor. Pişmeden böyle sert bir şekilde kapatmayalım. Bakın ben de böyle tamamıyla kapatmıştım. Biraz tencerenin kapağını araladım çünkü e, gördüğünüz gibi hemen böyle taşmaya başlamıştı kenarlarından. Ve artık bakın bu hale geldi. E, ocağın da altını bir müddet sonra kısmıştım. Hani süre vermiyorum ama ocaklarınızın e, değişkenlik süresi hani benim ocağımdan çok daha farklı olabilir. Böyle işte gördüğünüz gibi bu dokuya gelince, yani püre haline, lapa haline gelince kapatıyorsunuz, süzme işlemi yapıyorsunuz. Veya sizin böyle elektrikli bir hani ezme cihazınız, onun adını ben şu an bilmiyorum, hani elektrikli bir ezme mutfak robotunuz var ise kesinlikle kabuklarına vesaire hiç hani bu şekilde süzme işlemi yapmadan, çünkü ben bir hayli yani on on beş dakika kadar açıkçası uğraşmıştım. Bakın bir hayli uğraştıktan sonra da artık sizlere son, e, son işlemi gösteriyorum. Böyle süzgeçten artık son kısımlarını neredeyse aslında hani kabuğu da kalmamıştı gördüğünüz gibi. Kaynarken zaten hani bir hayli de e, böyle eriyor. İşte bu hale gelmişti. Ve yine aynı tencereyi tabii ki temizledim. Aynı tencerenin içerisine koyuyorum. Tekrardan bir kaynatma işlemi yapacağız. E, bu sefer biraz kaynadıktan sonra nişastalı hazırlamış olduğumuz bir su bardağı ile olan nişastalı su vesaire ekleyeceğiz. Öncelikle şekeri ekliyoruz. Bir Türk kahvesi fincanı böyle dolu olacak şekilde şeker. Yalnız eriklerin bir hayli e, ekşi olduğu için tatlı erik değil. Ben geçen sene mürdüm eriği ile yapmıştım. E, böyle bir Türk kahvesi dolu fincan kafi gelmişti. Şeker oranı olarak zaten biz böyle çok şekerli vesaire kesinlikle yemeyiz. E, ama bu seferki bir hayli ekşi olmuştu. Yani sizler bir çay bardağı ile şeker ölçüsünü ayarlayabilirsiniz. Ve kaynamaya başlamıştı. Kaynamaya başladıktan sonra da hazırlamış olduğumuz nişastalı ve de ardından da tereyağı koyuyoruz. Nişastalı suyu koyuyoruz. Dediğim gibi ben geçen sene işte nişasta, tereyağı hiçbir şey koymamıştım. Su vesaire hiçbir şey ilave yapmamıştım. E, ve böyle yerken, ısırırken inanın biraz dişim zor kesiyordu. Ama bunu yerken o kadar yumuşak ki, yani böyle bir yumuşaklık, böyle bir mükemmel doku olamaz. Sizlere de hani nişasta vesaire tavsiye etmiyorum ama e, yumuşaklık açısından da aslında sizler de benim birebir koyduğum ölçülerle ve koyduğum malzemelerle yapın diyorum. Çok az ama o kadar az, bir yemek kaşığı civarında cevizim vardı. Robotta çekilmiş. Sizler çok daha fazla koyabilirsiniz veya işte başka çeşit çerezler robotta çekip o şekilde hani koyabilirsiniz. E, geçen sene üç tepsi olmuştu. Yine iki kilo civarı bir erik, erik kullanmıştım sanırım. E, mürdüm eriği. Bu sefer işte dediğim gibi bu erik cinsini bilmiyorum. Bir hayli büyük böyle hani siyah erik e, tarzı bir erik. Ve de e, gördüğünüz gibi dört tepsi çıktı. Çünkü hani bir su bardağı su vesaire hani eklediğimiz için, ekstradan nişastalı su eklediğimiz için e, bir tepsi daha gördüğünüz gibi dört tepsimiz, yuvarlak tepsilerim var benim, böyle kare vesaire tepsilerim yok elimde. E, tam iki günde kurudu. Balkonda bir hayli sıcak. Tamamıyla böyle e, kuruduğundan emin olun. Ben ilk gün Aslında kenarlarından kalkmaya başlamıştı. İlk gün sizlere hani yani bir ertesi gün yaptıktan bir ertesi gün sonra, e, sizlere çekimini son sunum halini yapacaktım. Bakın bu şekilde de, e, mükemmel de esnek, mükemmel de yumuşacık dokusu olduğunu görüyorsunuz zaten, anlayabiliyorsunuz. İşte yaptığım günden ertesi gün sonra böyle hani, e, kenarlarından kalktığını fark edince, e, çekimini de yapacaktım son halini. Ama böyle ortalarına doğru hani ayırdıkça baktım daha hala ıslak. O yüzden bir gün daha, yani toplamda iki gün beklettim. Gördüğünüz gibi çok da ince tepsilere dökmeyelim. Ee, böyle çok aşırı derecede ince pek de iyi olmuyor. Ee, bu arada hala benim boğazım rahatsız, kusura bakmayın. Ee, boğazıma <clears throat> çatallaşma oluyor. Hala rahatsızım. Hala, e, hastalığımı atlatabilmiş değilim. Bu şekilde de bir, e, temiz mutfak makası ile, e, kesme işlemini yaptıktan sonra şöyle az bir Antep fıstığım var. Robota çekmiş olduğum Antep fıstığı. Şöyle muska şeklini veriyorum. Bir sağa bir sola katlayaraktan. Bu muska şeklini nasıl yapıyoruz hani, e, anlayamıyoruz. Çok da yakın bir çekim değil diyerekten hani belki düşünüyor olabilirsiniz. E, videoyu biraz daha geriye ilerle, geriye hani çekerekten tekrardan, e, muska şekli nasıl verilir onu hani izleyebilirsiniz. Bunları da içine hiçbir şey koymadan böyle düz normal rulo işlemi yapıyorum. İstediğiniz şekli verebilirsiniz pestillerinize. Ben birkaç böyle çeşit yapmak istedim. Birazdan göreceksiniz. Üçgen şeklinde de kesip o şekilde bir, e, onunla yine rulo yapma işlemi yapmak istedim. Çok güzel oluyor. Gerçekten, e, mükemmel oluyor. Ben çok beğeniyorum. Ama dediğim gibi bir çay bardağı şeker oranını bir çay bardağını çıkartabilirsiniz. Bir Türk kahvesi fincanı ekşi erikler için, e, pek de kafi olmuyor. Az oluyor, yetersiz oluyor. Bakın bunu da bu şekilde üçgen şeklinde kesip şöyle çok büyük olmasın, biraz daha küçültüp ve bu şekilde bir rulo yapma işlemi, bakın böyle. Bunu da böyle olsun dedim. Tabii ki aralarına, e, böyle yani benim verdiğim şeker ölçüsüyle yapacaksanız, e, fındık ezmesi gibi vesaire o tarz, e, veya fındık kreması gibi hani bir şeyler sürecekseniz aslında hiç kesinlikle şeker ilavesi yapmanıza da gerek yok. İşte en son sizlere sunum halini şöyle tabağıma almış olduğum tüm pestillerimi, zaten çok da az oluyor aslında. Hani koca bir tencereden kuruyunca bu şekilde, e, bu kadar bir ölçü çıkıyor.
Gerçekten e, ben <clears throat> çok affedersiniz. E, bakın o kadar rahat ısırdım, o kadar rahat e, yedim ki yani kesinlikle böyle dişinizle e, dakikalarca koparmaya çalışmıyorsunuz. O kadar rahat, o kadar yumuşak. Videomun sonuna geldim. Bana destek amaçlı sosyal medyada paylaşabilirsiniz. İlk defa beni izliyorsanız inşallah videomu beğenir, kalıcı takipçim, destekçim olursunuz. Sizin de kanalınız var ise inşallah fark ettiğim sürece ben de sizlere abone oluyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Emeğe saygı için like atalım. Hoşça kalın.